Hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır.
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yüce Rabbimizin sonsuz rahmetinin, engin mağfiretinin ve affının tecelligahı Ramazan ayına yaklaşmanın sevinç ve heyecanı içerisindeyiz. Cenab-ı Mevla'nın izni ve inayetiyle bir Nisan Cuma akşamı kılacağımız ilk teravih namazının ardından iki Nisan Cumartesi günü tutacağımız ilk oruç ile mübarek Ramazan ayına girmiş olacağız biiznillah. İki yılı aşkın süredir dünyamızı etkisi altına alan salgın hastalık tedbirlerinin ardından bu yıl Ramazan ayını daha bir heyecanla idrak edeceğiz. Teravihlerimizi, mukabelelerimizi, sahurlarımızı, kısacası Ramazan ayını anlamlı ve unutulmaz kılan birçok eşsiz güzelliği bu sene hep birlikte ihya etmenin huzurunu yaşayacağız inşallah. Aziz kardeşlerim, kıymetli meslektaşlarım, malumunuzdur ki her zorlukla beraber kolaylıklar, her sıkıntıyla birlikte ferahlıklar var eden Yüce Rabbimize sonsuz hamd ediyorum. İnsanlığın bir an önce bu salgın hastalıktan tamamen kurtulmasını diliyor. Ramazan-ı Şerif ile birlikte tüm yeryüzünün selamet ve sekinet yurduna dönüşmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bildiğiniz üzere her yıl Ramazan ayında toplumda bir duyarlılık ve farkındalık oluşturmak amacıyla Yüce dinimiz İslam'ın hayat veren ilkeleri ışığında bir konuyu gündemimize alarak o konu ekseninde hizmet, faaliyet ve müzakereler gerçekleştiriyoruz.
Bütün illerimizi, ilçelerimizi, yurt içinde, yurt dışında bu konuyu pek çok insanımızla müzakere ediyoruz. Konferanslarla, seminerlerle bu konu üzerinde bir farkındalık oluşturmaya gayret ediyoruz. Değerli kardeşlerim, insanı hem dünyada hem de ahirette iyiliğe ulaştırmak en temel ahlaki değer doğruluktur. Allah'a iman üzere inşa edilen hayat nizamının özünü teşkil eden doğruluk, sözün öze uyması, ihlas ve samimiyet bakımından kalpteki niyetle tutum ve davranışın bir olması demektir. Doğruluk, bütün varlığımızı ilgilendiren, bütün hayatımızı kuşatan en temel ahlaki prensiptir. Bu sebeple Allah'ın mükerrem bir varlık olarak yarattığı insanın yeryüzündeki en kapsamlı ve en büyük sorumluluğu doğruluktur, dürüstlüktür. Bu sorumluluğun ifası, insanın en önemli ihtiyaçlarından olan huzurlu ve güvenli bir ortam oluşturmanın da temel taşlarından biridir. Bireyden topluma, aileden çevreye, öznesi insan olan her ilişkinin sağlıklı bir düzlemde ilerleyebilmesi ancak bir güven ortamının tesis edilmesiyle mümkündür. Güven ortamı ise toplumu oluşturan herkesin doğruluğu ve dürüstlüğü şiar edinmesiyle gerçeklik kazanır. Zira yalanın, hilenin, aldatmanın olduğu yerde güven toplumundan bahsedilemez. Doğruluğun olmadığı yerde huzurdan, barıştan, kardeşlikten, dayanışmadan ve yardımlaşmadan bahsedilemez. Dinimizce her türlü bereketin kaynağı olarak görülen doğruluk, İslam inancının ve ahlakının referans kavramlarındandır. Huzura, refaha, sekinete dayalı bir hayat ve adalete, merhamete, muhabbete dayalı bir toplum inşa edebilmenin nirengi noktasıdır. Sadakat, samimiyet, sevgi, vefa, cömertlik, infak, diğergamlık gibi erdemler doğruluk kavramının üzerinde yükselen ahlaki değerlerdir.
İşte bu yüzden sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimiz doğruluğu ve güveni iman ile ilişkilendirerek komşusuna güven telkin edemeyen kişinin gerçek manada iman etmiş olamayacağını ifade buyurmuştur. Diğer taraftan iletişim ve etkileşim araçlarının biçim değiştirdiği günümüzde başta doğruluk olmak üzere İslam'ın hayat tasavvuruna ve ahlak ilkelerine duyduğumuz ihtiyaç her geçen gün kendisini daha fazla hissettirmektedir. Maalesef doğruluğun en çok ihmal edildiği ve yalanın en hızlı yayıldığı yerlerin başında sosyal medya mecraları gelmektedir. İnternette ve sosyal paylaşım platformlarında bir takım insanlar her türlü yalanı üretip fütursuzca paylaşabilmektedir. Gördüğü veya duyduğu her şeyi doğruluğunu teyit etme ihtiyacı bile hissetmeden başkalarına aktarabilmektedir. Oysa duyduğumuz bir haberin doğruluğunu araştırmadan paylaşarak yalanın yayılmasına sebebiyet vermek her şeyden önce kul hakkı olarak büyük bir vebaldir. Toplumsal birlik, beraberliğin zeminine yerleştirilmiş bir dinamittir. Onun için bu yıl Ramazan ayı boyunca doğruluk temasını gündemimize alıp etraflıca işleyerek bir duyarlılık oluşturmaya gayret edeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, hepinizin bildiği üzere bugün dünyamız zor ve sıkıntılı süreçlerden geçmektedir. Özellikle İslam coğrafyasında savaşlar, işgaller, terör saldırıları ve zorunlu göç olayları sebebiyle milyonlarca insan en temel haklarından bile mahrum bir vaziyettedir. Yeryüzünde milyonlarca çocuk yoksulluk, çaresizlik ve açlık sebebiyle hayata veda etmektedir. Böyle zamanlarda yardımlaşmanın, paylaşmanın, yaraları sarıp acıları dindirmenin önemi izahtan varestedir. İyiliklerin karşılığının kat kat fazlasıyla verildiği Ramazan ayında ihtiyaç sahibi kardeşlerimize, yoksullara, kimsesizlere, yetimlere el uzatmak bizler için en büyük manevi kazanım olacaktır.
Bu mübarek zamanda bizden bir yardım eli bekleyen kardeşlerimizin sıkıntılarını bir nebze de olsa dindirebilmek bizim için dünyanın bütün nimetlerine sahip olmaktan daha hayırlı olacaktır. Ramazan ayı bir paylaşma mevsimidir. Bu mevsimde ibadeti, bilgiyi, sevgiyi, emeği ve ekmeği paylaşarak çoğaltır, acıyı, hüznü ve kederi paylaşarak hafifletiriz. Nihayetinde bayramı paylaşarak kardeşliğimizi ve birlik beraberliğimizi daha da pekiştiririz. Dolayısıyla zekat, fitre, sadaka ve iftar sofralarımızla iyiliği ve bereketi çoğaltmanın gayreti içerisinde olalım. Ramazan ayı özellikle zekat ibadetinin yoğun bir şekilde ifa edildiği bir aydır. Zekat, zenginlerin malından fakir ve yoksulların payıdır, hakkıdır. Dolayısıyla zekatı ihmal etmek veya zekat vermekten imtina etmek hem kul hakkını ihlal hem de Allah katında büyük bir vebaldir. Ayrıca unutmayalım ki zekatlarımız, fitrelerimiz, sadakalarımız ve tüm iyiliklerimiz Rabbimize ve inancımıza karşı samimiyetimizin, sadakatimizin ve dürüstlüğümüzün bir göstergesidir. Hiç şüphesiz Yüce Rabbimiz verdiklerimizden daha hayırlısını Ramazan'ın bereketiyle hepimize ikram edecektir. Ramazan ayı çocuklarımızın inanç, ibadet ve merhamet eğitimi için de önemli bir fırsattır. Bu yüzden yarınlarımızın emanetçisi gençlerimizin ve çocuklarımızın ibadetlerini ifasındaki heyecan ve mutluluğu onların camilerimizin huzur ortamında yetişmelerini e, sağlayarak ortaya koymalıyız. Camilerimiz çocuklarımızla güzel, gençlerimizle anlamlıdır. Ebeveynler olarak bizlere düşen çocuklarımızı bu ayın feyzinden ve camilerimizin manevi atmosferinden azami derecede istifade ettirmenin gayreti içerisinde olmaktır.
Onları İslam'ın hayat veren ve insanı güzelleştiren ilkeleriyle buluşturmaya katkı sağlayacak ortamlar hazırlamaktır. Bu sebeple sahurun bereketini, orucun lezzetini ve iftarın sevincini bizzat tatmaları için çocuklarımızı, gençlerimizi teşvik edelim, destekleyelim. Vakit namazlarında, teravihlerde, mukabelelerde camilerimizi çocuklarımızla şenlendirelim. Birlikte ibadet etmenin güzelliğini tatsınlar. Zihin ve gönül dünyalarında Ramazan ayına dair tatlı hatıralar biriktirsinler. Aziz kardeşlerim, malumunuz salgın hastalık sebebiyle iki yıl aradan sonra bu yıl teravih namazlarını camilerimizde cemaatle birlikte kılacağız inşallah. Bunun heyecanını taşıyoruz, bunun heyecanını yaşıyoruz. İki yıllık hasretimizi, özlemimizi inşallah bu yıl camilerimizi doldurarak, şenlendirerek inşallah iki yılın özlemini gidermeye gayret edeceğiz. Ancak bu süreçte devam eden tedbirlere de hassasiyetlere de riayet etmemiz lazım. Bunu özellikle sizlere hatırlatmak istiyorum. Cami ve mescitlerimizde başkanlığımızca alınan temizlik ve maske kullanımı gibi gerekli tedbirlerin uygulanmasına yine e, inşallah e, devam edilecektir. Hastalık belirtileri taşıyan kardeşlerimizin cemaate katılmamaları, hastalıkları geçinceye kadar hiç olmazsa sabretmelerini özellikle istirham ediyorum. Bu bağlamda Ramazan ayı boyunca irşat faaliyetlerimizi büyük oranda yüz yüze gerçekleştireceğiz. Beş vakit namazda olduğu gibi teravih namazı da camilerimizde cemaatle kılınacak. Tüm aile fertlerimizle teravih namazına, sohbete ve mukabeleye katılarak Ramazan'ın manevi havasını hep birlikte teneffüs edeceğiz inşallah. Camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda mukabeleler okunacak. Camilerimizdeki mukabeleye katılamayacak olan vatandaşlarımız Ramazan ayı boyunca her gün Diyanet T V'de okunacak mukabeleleri takip edebilirler. Müftülüklerce uygun görülen cami ve mescitlerde hatimle teravih namazı kılınacak inşallah. Alo yüz doksan dini bilgilendirme hattı Ramazan ayı boyunca haftanın yedi günü sıfır sekiz yirmi iki saatleri arasında vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır. Başkanlığımız tarafından hazırlanan Ramazan ve Doğruluk temalı kitap, dergi ve diğer basılı, görsel ve sesli materyallerin bulunduğu Ramazan ayına özel web sitesi ramazan nokta diyanet nokta gov nokta tr milletimizin hizmetinde olacaktır inşallah. Diyanet T V, Diyanet Radyo, Diyanet Kur'an Radyo ve Diyanet Risalet Radyolarımızda iftar ve sahur programları yapılacaktır. Ayrıca hocalarımız camilerimizde, Kur'an kurslarımızda, konferans salonlarında yüz yüze olmak üzere yerel televizyon, radyo kanallarında ve internet mecralarında da programlar yapacaktır. Bu vesileyle bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler dini duyguların yoğunlaştığı bu güzel zamanları toplumumuzun sahih dini bilgiyle buluşturmak için bir imkan olarak görüyoruz. Kendisini bu hususta söz söylemeye salahiyetli gören ve bu anlamda bir emek ve gayret ortaya koyanları da takdirle karşılıyoruz. Ancak medyada ve sosyal medya mecralarında zaman zaman insanımızın dini konulardaki ilgisinin ve hassasiyetinin suistimal edildiğine şahit olmak bizleri derinden üzmektedir. Açıkça ifade edeyim ki, inanç ve ibadetlerimizle ilgili konuların yersiz ve anlamsız tartışmalara malzeme yapılması kabul edilebilir bir yaklaşım değildir. Kaynağı belli olmayan, insanımıza faydası bulunmayan, hayatımıza değer katmayan hususların sırf reyting ve beğeni toplamak için gelişigüzel şekilde ekranlara taşınması büyük bir vebaldir. Bu yüzden başta televizyon ve radyo kanalları olmak üzere sosyal medya mecralarında yahut belediyelerin Ramazan etkinliklerinde program yapan, yazan, konuşan herkesin sorumluluk bilinciyle hareket ederek söz ve davranışlarında zarif, yapıcı ve birleştirici bir üslup kullanmasını, hurafelerden, ajitasyondan ve dışlayıcı tavırlardan uzak durmasını özellikle istirham ediyorum.
Şunu da ayrıca vurgulamak istiyorum ki etkinliklerin teravih namazları sonrasına bırakılmasının gençleri, özellikle gençleri teravih namazıyla etkinlik arasında tercih etmek mecburiyetinde bırakmak kabul edilebilir bir şey değildir. Lütfen etkinlikleri teravih namazı sonrasına bırakalım. Aziz kardeşlerim, Ramazan ayı aynı zamanda bir iyilik ve bereket mevsimidir. İyiliği yeryüzüne egemen kılma ülküsüyle yola çıkan Türkiye Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığımız ile birlikte kardeşliğimiz zekatla bereketlensin, beklenen sensin temasıyla bir proje yürütmektedir. Vakfımız bu yıl Ramazan ayı boyunca milletimizin desteğiyle yurt içinde seksen bir il ve tüm ilçelerimizde, yurt dışında ise mazlum, mağdur, muhtaç insanların bulunduğu bölgelerde Ramazan'ın manevi iklimini yaşatacak inşallah. Türkiye Diyanet Vakfı olarak Ramazan Yardım Programı kapsamında yardım kartları, gıda paketi, iftar kumanyası, bayramlık kıyafet gibi yardımlarla bir milyon civarında kardeşimize ulaşmayı planlıyoruz inşallah. Vakfımız kanalıyla ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmak isteyen vatandaşlarımız Ramazan ayı boyunca zekat, fitre, fidye, alışveriş kartı gibi gıda paketi, bayramlık kıyafet, iftarlık kumanya bağışlarını T D B nokta org ve bağış nokta T D B nokta org adreslerinden online olarak yapabileceği gibi il ve ilçe müftülükleri, Türkiye Diyanet Vakfı şubeleri ve anlaşmalı bankalar aracılığıyla da yapabileceklerdir. Sözlerime burada son verirken gönüllerimizi aydınlatan rahmet ve bereket mevsimi Ramazan ayının kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailelerimize, ülkemize, İslam alemine, bütün insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu mübarek vakitleri insanlığın hidayet ve iyiliğine, yeryüzünün barış ve huzuruna vesile kılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi tekrar en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum.